Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oldukça önemli ve evet, biraz da karmaşık bir konuya dalıyoruz. Anayasa değişikliği. Ama merak etmeyin, her adımı birlikte, tane tane ve olabildiğince anlaşılır bir şekilde inceleyeceğiz. Peki, bir ülkenin en temel yasası, yani anayasası nasıl değiştiriliyor? Gelin bu can alıcı sorunun cevabını doğrudan Türkiye Anayasası'nın kendi maddelerine bakarak bulalım. Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce bir değişiklik teklifi nasıl verilir ona bakacağız, sonra meclisteki onay sürecini göreceğiz, ardından Cumhurbaşkanı ve halk oyunun rolünü anlayacağız, metnin yapısını inceleyeceğiz ve en sonunda da anayasanın nasıl yürürlüğe girdiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız değişiklik nasıl teklif edilir? Yani her şeyin başladığı o ilk adım. Bir anayasa değişikliği fikrinin resmi olarak masaya gelmesi için ne gerekiyor? Kimler bu süreci başlatabiliyor? Bakın, bu iş şöyle kolay değil. Sadece birilerinin hadi anayasayı değiştirelim demesi yetmiyor. Bir teklifin mecliste konuşulabilmesi için bile milletvekillerinin tamamının en az üçte birinin, evet üçte birinin yazılı olarak bu teklife imza atması gerekiyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Daha en başından konunun ne kadar ciddi tutulduğunu ve ancak belli bir ağırlığı olan tekliflerin gündeme gelebildiğini gösteriyor. Peki, diyelim ki yeterli imza toplandı, teklif meclise sunuldu. Şimdi ne olacak? İşte şimdi asıl maraton başlıyor. Meclisin onay süreci. Burası gerçekten de hararetli tartışmaların ve çok kritik oylamaların yaşandığı yer. Bu süreçte aceleye hiç yer yok. Teklif Meclis Genel Kurulu'nda bir değil tam iki kez görüşülüyor. Neden? Çünkü maddelerin üzerinde iyice düşünülmesi, her yönüyle tartışılması ve tabiri caizse demlenmesi isteniyor. Ve tüm bu tartışmalar bittiğinde o final oylaması işte o gizli yapılıyor. Böylece her milletvekili herhangi bir baskı hissetmeden tamamen kendi vicdanıyla oyunu kullanabiliyor. Şimdi burada sıkça duyacağınız ama çok önemli bir terim var. Üye tam sayısı. Kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bu o gün oylamaya katılan milletvekili sayısı değil. Hayır, meclisin tamamı, yani seçilmiş bütün milletvekillerinin toplam sayısı demek. Peki bu niye bu kadar kritik? Çünkü birazdan göreceğimiz bütün o önemli çoğunluk hesapları salonda bulunanlar üzerinden değil, işte bu toplam sayı üzerinden yapılıyor. Bu da çıtayı epey yükseltiyor. Gelelim o sihirli sayılara. Meclisten evet oyu alabilmek için iki kilit eşik var. Birincisi asgari kabul oranı beşte üç. Bu en az üç yüz altmış milletvekilinin evet demesi demek. Bu kapıyı aralamak için gereken minimum şart. Ama bir de ikinci çok daha güçlü bir eşik var, üçte iki, yani dört yüz milletvekili. Eğer bu sayıya ulaşılırsa bu sadece kabul edildi demek olmuyor, aynı zamanda değişikliğe çok daha büyük bir güç veriyor ve sürecin bir sonraki aşamasında her şeyi değiştiriyor.
Tamam, diyelim ki teklif meclisi geçti. İş bitti mi? Hayır, daha yeni başlıyor. Şimdi top Cumhurbaşkanı'nın sahasında ve ilginç olan şu ki mecliste alınan oy oranı Cumhurbaşkanı'nın hangi hamleleri yapabileceğini doğrudan belirliyor. İşte burası tam bir yol ayrımı. Her şey o demin konuştuğumuz sayılara bağlı. Değişiklik üç yüz altmış ile dört yüz arasında. Yani asgari kabulle mi geçti yoksa dört yüz ve üzeri gibi güçlü kabulle mi? Bu iki senaryonun sonuçları birbirinden tamamen farklı. Gelin bu tabloya birlikte bakalım. Eğer oy sayısı üç yüz altmış ile üç yüz doksan dokuz arasında kalırsa Cumhurbaşkanı'nın iki seçeneği var. Ya ben bunu bir daha görüşün diyerek meclise geri gönderir ya da doğrudan halk oyuna yani referanduma sunmak zorunda. Dikkat edin, zorunda. Kendi başına onaylayıp yasalaştıramaz. Ama eğer meclis dört yüz veya daha fazla oyla evet derse o zaman durum değişiyor. Cumhurbaşkanı isterse direkt onaylayıp kanunlaştırabilir, isterse de yine de halka soralım diyerek isteğe bağlı olarak referanduma götürebilir. Aradaki fark çok net değil mi? Peki iş halk oylamasına yani referanduma kalırsa ne oluyor? Orada kural çok basit. Geçerli oyların yarısından bir fazlası yani salt çoğunluk evet derse değişiklik kabul edilmiş sayılıyor ve artık anayasanın bir parçası oluyor. Sürecin nasıl işlediğini artık biliyoruz ama bir de metnin kendisi var. Hiç düşündünüz mü? Bir anayasa metninde okuduğumuz her şey, her kelime, her başlık aynı yasal güce sahip mi? Hangisi kanun, hangisi değil? İşte anayasa bu detayı da kendisi açıklığa kavuşturuyor. İşte burada çok ilginç bir ayrım var. Anayasanın en başındaki başlangıç bölümü var ya, hani devletin temel ilkelerini, felsefesini anlatan o kısım. İşte o anayasa metninin ta kendisi sayılıyor, yani hukuken bağlayıcı. Ama maddelerin yanındaki Cumhurbaşkanının görevleri gibi başlıklar var ya, onlar anayasa metnine dahil değil. Onları bir kitabın içindekiler bölümü gibi düşünebilirsiniz. Ne aradığınızı bulmanıza yardımcı olan birer etiket sadece, yasal bir hükümleri yok. Ve geldik son aşamaya. Diyelim ki her şey tamam. Teklif verildi, meclisten geçti, Cumhurbaşkanı onayladı veya halk evet dedi. Peki şimdi ne olacak? Düğmeye basılıyor ve her şey bir anda değişiyor mu? Hayır, tam olarak değil. Bu süreç bir binanın temelini atıp katlarının yavaş yavaş çıkmak gibi. Kademeli bir geçiş yapılıyor. Neden? Çünkü bir kaos yaşanmasın. Her şey yerli yerine otursun diye. Mesela yürütme ve yargı ile ilgili bazı temel yetkiler hemen resmi gazetede yayımlandığı an devreye giriyor. Ama diyelim ki seçim sistemiyle ilgili bir değişiklik var. O bir sonraki seçim takvimiyle birlikte aktif hale geliyor. Yani her madde kendi doğasına uygun bir zamanda hayata geçiyor. Bu da devletin çarklarının durmadan düzenli bir şekilde dönmesini sağlıyor. Peki bütün bu yolculuktan aklımızda ne kalmalı? Birincisi, anayasa değiştirmek bilinçli olarak zorlaştırılmış bir süreç. Yüksek oy oranları gerekiyor. İkincisi, bu aslında meclis, cumhurbaşkanı ve halk arasında kurulmuş bir denge ve denetleme mekanizması.
Üçüncüsü, anayasanın başlangıç kısmı da hukukun bir parçası ama madde başlıkları değil. Ve son olarak yeni kurallar bir gecede değil, planlı aşamalarla hayata geçiyor. Yani sistem hem istikrarı güvence altına alıyor hem de değişimin önünü tamamen kapatmıyor. Ve tüm bunlar bizi şu temel soruya getiriyor. Bir ülkenin temel kurallarını belirleyen bu kadar titiz, bu kadar zorlu bir süreç, o ülkenin temel direği olan yasaların hem sarsılmaz bir istikrar sunmasını hem de zamanla kendini yenileyebilme esnekliğine sahip olmasını nasıl sağlıyor? İşte bu, anayasa dediğimiz o büyük metnin en temel ve en hassas denge arayışı.